There's a fire, burn the fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one.
Dörtgenlikten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet sizlerle bugün Wipeout haritası oynuyoruz. Bu birinci harita. Bir tane de haritası var yani bu adam iki tane Wipeout haritası yapmış. Birincisini oynayalım. İkincisini de oynarız. Atarım ikinci partında bunun. İki part olacak zaten. Ne diyecektim? <clears throat> Unuttum. İşte ikinci bölümümüz parkur Minecraft parkur serimizin. Dediğim gibi Wipeout haritasındayız ve interneti açmadım. Biliyorsunuz videodayken interneti kapatıyorum ben. Bilmem neden kapatıyorum. Anlamıyorum, artık kapatıyorum. E5 high score reset time stop time ve başladık hadi. Wipeout şarkısının fon müziğini arkaya koyabilirim belki. Ve yumruk duvara geçiyoruz. Allah. Gel. Galiba arkadaşlar bunda 3 denemede direkt şey yapıyorduk. Allah'ım. İlk map'i biraz kötü olmuştu. İkinci map'ini merak ettim. Elimizde bu kalsın da şey oldu mu? Geçtik. Bunlar ne bilmiyorum. Şöyle şunu koy. Blok koy kır falan yazmıyordu. Yazmadığı için de. Yine shader'la oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarımın format atmadım ama bilgisayarım düzeldi. Düzelmez. <clears throat> Ne diyecektim ya? Düzeldiği için de shader kullanmak istedim. Şu yumruk duvarları sevmiyorum. Öf. Çok kötü. Ya. Ben tavşan. Çanklar yüklendi. Yani burada biraz kasıyor. Kaç FPS? 9 FPS lan, oha. 9 FPS Minecraft mı oynanır? Demek ki oynanırmış. Oha, bu bayağı kastırıyor ya bu. Şey. Ya geç burayı, 9 FPS Minecraft mı oynanır ya? Shader'dan çıksam 30-50 FPS. 7 FPS oğlum, ne oluyor lan? Oha, çok kötü. Laptopta oynuyorum o kadar şeydi. Ah! Kitap okuyacağım demiştim, okumadım. Ben şuradan bir game mode.
Tamam, bir dakika. İznimiz mi yok kardeş? Game mode 1 alıp uçalım şuraya. 0. Abi ben nasıl bir şeyim ya? Duşa gireceğim videodan sonra. Bunlar neydi? Bir şey topuydu. Bülent. Tamam, espri yapmayacağım. Tamam, 0. Altı şöyle. Bu neydi? Ha. Abi buraya ekleme atmış adam. Kapan. Açıyor aferin. Hadi bitiriyoruz. Bitiremiyoruz. Abi şuralara adam şey koymayı unutmuş. Blok koymayı unutmuş. Koy şuraya. Koy. Hatta bir elimizde şey olsun, durun be. Blaze rod olsun. Çünkü elimiz görünmüyor. Çok sinir oldum. Alttan da uyarı falan bildirim çıkıyor. Ve wipe out! Woohoo! Wipe out! Var mı lan dışarıda? Wipe out! Woo! Bu atıyor mu sayaç? 2.33 lan bu. Oha atıyor, çok güzel. Wipe out! Woo! Bitti. Bitti. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bakın arkadaşlar şuraya. Arkası görünüyor. Bu şeyleri çok seviyorum ya. Bunların da arkası görünmezdi. Oğlum sayaç neden durmadı? Aa, dursana sayaç. Ne durmuş? Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Map'i iyice batırmayalım. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı falan filan. Her neyse işte biliyorsunuz ne yapacağınızı. <sighs> Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.